Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'den ücretsiz bir şekilde nasıl UC alınır ve Google Play'den nasıl bir şekilde ücretsiz kod alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen uygulamamıza geçelim. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya çarkı çevir ve kazan yazıyoruz arkadaşlar. Şurada kaç 5. sırada reklam mıymış? Aynen reklam var, neyse. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Böyle puanlamasına bakın. Böyle gayet iyi. Ödemelerini yapıyorlar. Çevir kazan, internet UC kazan diyor. Hemen uygulamamıza girelim. Evet arkadaşlar, girdi uygulamamıza. Diğer videonun sesim gelmemiş. O yüzden bunu bir daha çekiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Abone olursanız sevinirim kanalıma. Hemen birkaç kere çevireyim arkadaşlar. Şöyle 805 olsun. Bunu biriktirmek için 15 gündür bekliyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Video izleyerek, yani reklam izleyerek 5 çevirme hakkı kazanıyorsunuz. 6 saate bir 50 çevirme hakkınız oluyor arkadaşlar. Şu anda benim 3111 tane olmuş. 15 oldu. Evet, şöyle geçelim. Kapatayım burayı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle 9000 puana ulaşınca 25 TL Google Play kart kazan diyor. 9000 puana ulaş, 300 UC'nizi kazan. 8000 puana ulaş, İndal kart hesabınıza 20 TL nakit verelim diyor. Böyle arkadaşlar, bu güvenilir bir uygulama. Hatta şurada bir artı varmış. Bu ne? Yani iletişim bilgileri. İletişimleri de varmış. Alamazsanız iletişiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız da sevinirim. İyi günler arkadaşlar.